Allah, Allah'ım bunu da mı görecektim? Bana bunları da mı yaşatacaktın? Ah, ay, ay kalbim sıkışıyor. Ah.
Anne.
İstemez. Çekil. Senden gelecek hayır Allah'tan gelsin. Düzenbaz.
Sırma Hanım, siz gidip oğlana bakın. Ben Servet'le yalnız konuşacağım.
Hiçbir yere gitmem Kadir Bey.
Benim sabrımı sınamanın sırası değil Sırma. Git oğlana bak dediysem git oğlana bak.
Bunu almadan bir yere çıkmam Kadir Bey.
Onu da al, gelinini de al. Çık!
O benim gelinim falan değil. Hiçbir şeyim değil.
Anne.
Sen kes sesini bir kere. Yeter ulan! Çıkın artık! Çık! Çık! Bana bir daha yalan söylersen anan da engel olamaz. Yemin ediyorum seni vururum Servet. Şimdi güzelce anlat. Nedir bu işin aslı? Tek bir şey atlama. Bütün gerçeği bir bir anlat.
İyi, iyi, çok iyi yapmışsın. Takke düştü, kel göründü. Şimdi onlar düşünsün.
Burada kalıp gözümün önünden ayırmayacağım onları. Hı. Şimdi çıktılar yukarıya. Sindirsinler bakalım olayı.
Yaman ne yaptı? Onu da senin başına bekçi dikmişler galiba.
Ben artık çizgiyi geçtim Perihan. Avukatı da çağırdım. Şimdi ne olacaksa olacak artık.
Ben bir şeyler getireyim üst baş. Seni bırakmam, beraber bekleriz. Hemen gidip gelirim zaten.
Tamam. Gel.
Gel yemek yiyelim. Çok acıktım ben. Dayı hadi sen de gel.
Toprakçığım hadi gel biz yiyelim. Gel sen.
Yiyelim bir tanem, yiyelim. Gel. Gel bakalım nerede yiyeceğiz? Canı ne istiyor?
Çok güzel bir lokantası var buranın. Dayı sana gezdiğimiz yerleri anlatırız yengemle. Öyle eğlendik ki.
Tamam Selma, ben ilgileniyorum.
Tamam peki o zaman. İşiniz bitince arayın beni. Gelip alırım ben toprağı.
Hı hı.
Demek çok güzel gezdirdi yengen, öyle mi?
Evet. Beyefendiyi eğlendirmek için ne yapacağımızı şaşırdık vallahi.
Ha şöyle konuşun konuşun.
Ne yaptık ne ettikse çocuğumuz olmadı. Kusur bende baba. Kısırım ben. Kevser de ben de ne yaptıysak sizi mutlu edebilmek için yaptık. Birazcık olsun bizi takdir edebilmeniz için yaptık. Soyumuz devam etsin diye yaptık baba. Ne yapabilirdik başka? Başka çaremiz yoktu. Sadece benimle gurur duymanı istedim baba. Baba?
Bana bunu nasıl yaparsın ulan? Nasıl kandırırsın beni yıllarca? Daha yeni çalgılı çengili sünnet düğünü yaptım. Onca insanın ortasında erkek torunum erkek torunum diye gerine gerine. Defol git. Yoksa elimden bir kaza çıkacak. Defol! Defol!
İstanbul'a gitti. Bana söz verdiği parayı unuttu.
Ne var Naciye?
Servet abi iyi günler. Şey için rahatsız ettim Servet abi. Senin bu Feraye meselesinden bana bir sözün vardı.
Ne sözüymüş o?
E, hani benim mükafatım. Ben burada kendimi tehlikeye attım.
Şimdi sırası mı Naciye? Biz burada nelerle uğraşıyoruz?
Servet abi, çok sıkışmasam rahatsız etmezdim seni vallahi. Taksidim vardı.
Şimdi sırası değil dedim. Uzatma.
Bak sen. Ee Servet Akkovan. Ben de o parayı senden iki güne almazsam bana da Naciye demesinler.
Yenge dayıma anlatsana nasıl geldik hani? Nasıl ben inanmıyordum sana böyle tatile gideceğiz deyince?
He, anlatsana yengesi. Merak ediyorum. Nasıl kandırdın toprağı?
Şöyle oldu dayısı.
Hı-hı.
Hı. Ben okuldan gidip aldım toprağı ilk teneffüste. Bir taksiye bindik. Değil mi?
Hı hı.
Doğru garajlara gittik. Bu kurtlanıyor tabii. Annesine mesaj attık. O da bize cevap yazdı.
Annesine. Mesaj attınız.
Evet dayısı, annesine.
Hı.
Öyle şaşırdım ki annem böyle iyi eğlenceler falan yazmış. Ya diyorum ki annemin ateşi mi var? Nasıl izin verdi?
Ya ben de çok şaşırdım.
Tabii öğrenmiş benim matematiği kurtardığımı, değil mi?
Hı hı. Tabii.
Tabii. Hı hı.
Nasıl hala burada duruyorsun? Nasıl hala yüzüme bakıyorsun? Tebrik ederim.
Merak etmeyin. Toprağı da alıp gideceğim. Servet babasıyla bir konuşsun da.
Boşuna serveti bekleme. Boşanacaksınız nasıl olsa. Ben de bu oğlan niye başka kadınların peşinde dolanıyor diyordum. Bir çocuk bile doğurup eve bağlayamamışsın ki kocanı.
Böyle konuşmayın ne olur. Bilmediğiniz bir sürü şey var.
Daha bilmediğimiz ne var ne var? Nasıl bir insansın sen? Nasıl bir ailesiniz siz?
Servet de seviyor toprağı. Siz de seviyorsunuz. Yapmayın. Ne değişti ki? Bu kadar kolay mı her şey? Kanınızdan değilse ne olmuş?
Bunca yıl bir yalanı yaşamışız biz. Asıl zor olan bu işte. Hepimizi ayakta uyutmuşsunuz. Pes!
Selma, Toprak nerede?
Aşağıda. Dayısının yanında yemek yiyor. Feraye falan.
Feraye mi? Niye bıraktın?
Bir Yaman'la karşılıklı yemek yemem eksik değil mi?
Selma, git al çocuğu Servet'in odasına çıkar. Bırakma. Delirtme şimdi babanı. Al çocuğu.
Yengemle dayımla yiyeceğim diye tutturdu anne. Şimdi nasıl çekip alayım ki oradan? Anlayacak çocuk.
Selma! Git dedim.
Peki anne.
Bunca yıl bana anne dedi o çocuk. Nasıl veririm o kadına? Siz de böyle yaparsanız artık iyice güçlenecek eli.
Ben karışmıyorum. Kadir'e bir hesap ver de önce. Sonra senin bile olmayan çocuğu alıp gidersin. Nereye gidersen.
Ben tuvalete gidiyorum. Hemen gelirim.
Yavaş dayıcığım.
Feraye, yaptığın şeyin sonuçlarını hesap ediyor musun Toprak açısından? Onun dünyasını nasıl alt üst edeceğini hiç mi hesaplamıyorsun? Kendi çocuğuna bu kötülüğü yapacak mısın?
Uzaktan oğlumu seyrederek. Belki de hiç göremeden hayatımı geçirmemi istemeyin benden.
Bak bu otelde kalman işleri iyice zorlaştıracak. İzin ver oturup bir çözüm üretelim. Toprağı sarsmayacak bir yol bulmak zorundayız. Ya yıkmayalım şimdi çocuğu durup dururken.
Bunu sen başlattın. Beni evden atarak sen başlattın.
Ne yapsaydım? Senin Servet ilişkini bile bile...
Hala değil mi? Yuh. Avukatım arıyor, geldi herhalde. Biz konuşmayalım Yaman. Tamam mı? Mümkünse hiç konuşmayalım.
Heh, gel dayıcığım.
Ne o, kızdırdı mı yoksa yengemi? Ya senin sorunun ne dayı? Böyle tatlı bir kızı bulmuşsun, evlenmişsin. Niye durmadan kavga ediyorsunuz?
Sen çok mu seviyorsun yengeni?
Bak seninle erkek erkeğe konuşalım. Böyle yapmaya devam edersen bu kız gider.
Ulan sen ne zaman erkek oldun da kadın kız mevzularında akıl veriyorsun dayına, he?
Hı? Ben halledeceğim bu işi. Hiç işi sululuğa vurma.
Seni yukarıya çıkartacağım. Hadi Toprak.
Paylaşılamıyorum. Görüyorsunuz değil mi?
Oturuyoruz Selma. Kaçıyor mu o da? Ne yapacak kapalı yerde çocuk?
Babaannesi veya her kimse... Yani yukarıdakiler işte öyle istiyor. Ne yapayım?